Merhaba, hoş geldiniz. Ben ilk ee, kendimi tanıtma videosunu atmıştım. Şimdi de bir günlükte ne yapıyorum? Başlayalım. Bir günde önce yatıyorum. Kalkıyorum. Lavaboya gidiyorum. Tabii giderken üflüyorum. Kaslanıyorum. Bazen düşüyorum. Işığı açıyorum. Yüzümü yıkıyorum. Aynaya bakıyorum. Saçımı yapıyorum. Musluğu kapatıyorum. Kendime bakıyorum. Vay be, ne yakışıklısın diyorum. Saçımı bir tane daha yapıyorum. Ve gidiyorum. Kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltı yapıyorum.
Merhaba dostum. Merhaba ufaklık. Hadi gel de biraz dolaşalım.
Ellerimi yıkıyorum. Işığı kapatıyorum. Odama gidiyorum. Yatıyorum. YouTube'a video yüklüyorum. Ve sonra siz izliyorsunuz. Sonra gezmeye gidiyorum. Ve uyuyorum. Ve diyorum ki başka bir kendimi tanıtma videosunda hoşça kalın. Bay bay.